Bugün Sarıkamış'ta 90 bin şehit verdik. Onu anlatacağım. Enver Paşa askerlerimizin hepsini topluyor. Enver Paşa askerlerimizin hepsini topluyor. Askerlere diyor ki sizin ayağınızda çarık var. Sizin ayağınızda naylondan çarık var. Siz bu şekil üşürsünüz diyor. Şu tepenin arkasında Ruslar var. Şu tepenin arkasında Ruslar var. Siz o Rusları yeneceksiniz. Siz o Rusları yeneceksiniz. Onları öldüreceksiniz. Öldürdükten sonra onların ayaklarındaki potinleri çıkaracaksınız. Onların paltoları var. O Rusların paltoları var. O Rusların üstünden paltoları çıkaracaksınız. Onları siz giyeceksiniz. Ellerindeki tüfekleri alacaksınız. Donanımlı birer asker olacaksınız. Ve bu savaşı siz kazanacaksınız diyor Enver Paşa. O gece kar yağıyor. 90 bin şehit veriyoruz. Ha, tarihçiler şunu söylüyor. Biz Sarıkamış'ta 90 bin şehit vermesek ne olurdu? Ruslar o zaman İstanbul'a girirdi. O zaman Rusların İstanbul'u alacağını söylüyorlar. Ha, bunda da bir hayır var. 90 bin şehit verdik. Onlar bizim dedelerimiz. Ama İstanbul'u kazandık. Çanakkale'ye gittim. Çanakkale'de mezarlığı gezdim. Çanakkale anıtını gezdim. Bir Muşluyla Mersinli koyun koyuna yatıyor. Bir Diyarbakırlı bir Antalyalı koyun koyuna yatıyor. Bir Konyalı bir Siirtli koyun koyuna yatıyor. Birlik ve beraberlik içerisinde olmamız lazım. Birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz sürece dünyada hiç kimse bizi yenemez. Hiç kimse dünyada bizi yenemez. Çanakkale ruhunu uygulamamız lazım. Çanakkale ruhunu uygulamamız lazım. Amerika'dan ikinci adam diye Joe Biden geldi. Joe Biden kim? İstersen birinci adam ol. Suriye'de oynanan oyunu görüyoruz. Rusya ile Amerika anlaştı. Orada bir kanton oluşturacaklar. İran, Irak, Kuzey Irak, Kürt patrolunu oradan borularla Akdeniz'e indirecekler. Joe Biden kim oluyor? Sığır çobanı. Kerry ile Joe Biden Amerika'da sığır çobanı. Yani biz bu oyunu görmüyor muyuz? Elbette görüyoruz. Ama zor. Oradan boruyu indirecekler. İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin petrolünü Akdeniz'e indirecekler. Ona izin vermeyeceğiz. Asla ona izin vermeyeceğiz. Orta Doğu'da Türkiye'nin sözü geçecek. Orada bir kuş uçsa ondan bizim haberimiz olacak. Ondan bizim haberimiz olacak. Hepsini yeneceğiz. Silindir gibi ezip geçeceğiz. Hepsini onların yeneceğiz. Amerika'yı, Rusya'yı, Suriye'yi, İsrail'i hepsini yeneceğiz. Avrupa'yı yeneceğiz. Biz Müslümanlar olarak birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmemiz lazım. Biz Çanakkale ruhunu aynısını uygulamamız lazım.
Ondan sonra Müslümanlık birlikte, birlikte hareket ettiği sürece bizi dünyada hiç kimse yenemez. Evet, kimse yenemez. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.